İnsanlar çoğu zaman doğaya müdahale ederek doğal sistemleri kendi yararına düzenleme yaparlar doğada. Örneğin ırmakların yavaş aktığı alüvyonlu ovalarda tarım yaparken ırmakların hızlı aktığı dar ve derin vadilerde barajlar kurarak hidroelektrik santralleri yapmışlar. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangisinde hidroelektrik üretmek için daha elverişli koşullara sahip olduğu söylenebilir? Arkadaşlar bildiğimiz gibi hidroelektrik enerji potansiyelinin fazla olabilmesi için eğimin fazla olması lazım. Dağlık olması lazım o yörenin. Ülkemizde de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artar. Doğu Anadolu'da bir yer işaretlememiz lazım velhasıl. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Dünyada deniz altına iki katlı olarak inşa edilen ilk tüp geçittir. Avrupa ve Asya'yı deniz altından karayoluyla bağlar. Toplam 14,5 kilometre uzunluğu, 5,4 kilometre ise denizin altındadır. Yukarıda önemli özellikleri ve görseli verilen ulaşım sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada ifade edilen ve şekilde gösterilen yer Avrasya Tüneli'dir. Cevap C seçeneği arkadaşlar. Muson yağmurları mevsimlik basınç farkına bağlı olarak oluşan yaz musonlarının denizden aldığı nemi dağlara çarpmasıyla meydana gelen yağmurlardır. Güneydoğu Asya'da pek çok ülkede yaz ayları boyunca etkili olur. Muson rüzgarları ve muson yağışlarından bahsediyor Güneydoğu Asya'da arkadaşlar. Buna göre diyor, verilen bilgilere göre 1, 2, 3. maddelerdeki yargılardan hangileri doğrudur? Doğa olayları her ülkede aynı derecede etkili olmaz. Doğru arkadaşlar. Bir doğa olayının afete dönüşmesinde ülkelerin gelişmişlik düzeyi de çok önemlidir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Bangladeş'in yer şekilleri yağmurların sele dönüşmesini kolaylaştırmaktadır. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. 1 ve 2 işaretleyeceğiz. Cevap C seçeneği. İnsanlar çoğu zaman doğal süreçlere müdahale ederek doğal sistemlere zarar vermektedir. Örneğin kalabalık nüfuslu kentlerde betonlaşma nedeniyle yer altına sızamayan yağışlar ve yeraltı sularının azalmasına ve kontrolsüzce kullanılan su kaynakları da su kirliliğine neden olmaktadır ya da su kıtlığına neden olmaktadır. Buna göre yukarıdaki haritada belirtilen ülkelerin hangisinde anlatılan nedenlere bağlı olarak yeraltı sularının azaldığı söylenemez? Daha çok kalabalık yerlerde dedi arkadaşlar.
Bakın Güneydoğu Asya'da Çin tarafı, Endonezya tarafı arkadaşlar. Buralarda aynı şekilde yine ABD'nin güney taraflarında nüfus yoğun. Ama bunun için arkadaşlar bakın Norveç'i işaretleyemeyiz. Çünkü yukarıda ifade edilen olumsuzluklar Norveç için geçerli değildir. Cevabımız E seçeneği. Yukarıda verilen görsele bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İnsan faaliyetleri sonucu atmosfere verilen zehirli gazlar artmıştır. Doğru. Gürültü ve trafik sorunları insan sağlığını tehdit etmektedir. Doğru. Plansız kentleşme sonucu altyapı problemleri yaşanmaktadır. Doğru. Karayolu taşımacılığı deniz yolu taşımacılığından daha çok kullanılmaktadır. Yani deniz yolu taşımacılığını bu görselde görmediğimize göre böyle bir kıyaslama yapamayız. Nüfus sayısı ve yoğunluğu çok fazladır. Evet, görselden bunu anlıyoruz. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Yukarıda görseli verilen arazinin insanlar tarafından aşağıdaki etkinliklerden hangisi için elverişli şartlara sahip olduğu söylenemez? Kış turizmi için elverişli, yaylacılık faaliyetleri için elverişli, tarım faaliyetleri için elverişli değil arkadaşlar. Hayvancılık faaliyetleri için elverişli, hidroelektrik enerji üretimi için elverişli, dağlık bir bölge. Cevap C seçeneği. İnsanlar tarih boyunca su kaynaklarından farklı şekillerde yararlanmışlardır. Gelişen teknoloji ve ihtiyaçların artması ile sulardan yararlanma oranı giderek artmaktadır. Buna göre hidroelektrik enerji üretimi, turizm, ulaşım alanlardan hangileri günümüzde sulardan yararlanma şekilleri arasında yer alır? Üçü de yer alır arkadaşlar. Hidroelektrik enerji üretimi de yapılıyor. Turizmde de kullanılıyor sular. Ulaşımda da kullanılıyor. Cevap E seçeneği. Evet arkadaşlar, bu soruda yukarıda rüzgar gülleri ve rüzgardan yararlanılarak elde edilen rüzgar enerjisinden bahsedilmekte ve bu görsel verilmektedir. Buna göre diyor, haritada gösterilen kentlerin hangisinin görselde verilen rüzgar santrali için elverişli koşullara sahip olduğu söylenemez. Bunun için arkadaşlar rüzgarlar açık olması gerekiyor. Yani deniz kıyısı, bu şekildeki yerler, dağlık yerler, bunlar uygun. Ama arkadaşlar Iğdır Ovası etrafı dağlarla çevrili çanak şeklindedir. Oraya rüzgar tesisi kurmak, santrali rüzgar gülleri kurmak çok mantıklı gelmez. Çünkü rüzgar almayan korunaklı bir yerdir Iğdır. Cevap A seçeneği.